Merhaba merhaba. Bugün ne oynuyoruz? Content Warning oynuyoruz ve
Bugün content oynuyoruz.
ve yanımda kim var? Meltem. Ne söylemek istersin? <laughs> Maymun dansını yap çabuk.
<laughs> Nasıl yapılıyordu?
Ping. Oha, pingli bir Meltem uçuyor şu an. Tamam, sakin ol.
Ya internetim de güzel aslında.
Sakin ol dostum. Bugün iki korkak bu oyunu oynayacağız. Siz de bizi izleyin. Destek olabilirsiniz.
Bu arada, bu arada kesinlikle Nazar sen korkaksın, ben değil.
Birazdan izleyeceksiniz kimmiş korkak. Kimlermiş pardon.
Ben ben korkmam. <laughs>
Ya ne anlatıyorsun ya? Kamera bende.
Kamerayı
Çünkü senin pingin var. Ne kadar çok zorlu şartlar altında video çekiyoruz. Bize yardım edin bize.
bir tane feneri sen
Efendim? Ben almayayım. Sende zaten üç tane var. Hadi gidelim.
e ben ölürsün.
Nasıl bir pingdir arkadaş? Bize abone olun, tamam mı?
Dur bir el atacağım. Biz abone dilenen bir fakiriz.
<laughs> Öyleyiz ama. Yeni başladık. Değil mi? Tüp tüp. Ah. Işığı kapat.
Değil mi Nazar?
Efendim? Hadi gidelim. Başla.
Dedim ki bizim mükemmel ötesi insanlarız.
Ezat. Çok iğrenç bir ses.
Allah.
Meltem. Kazamız mübarek olsun.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. <laughs>
Ses. <gasps>
Omega.
Allah'ım. Sen yardım et lütfen. Hadi.
Önce arkayı kontrol ediyoruz. Hiçbir şey yoksa devam ediyoruz.
Aynen. Ses var. Bugün daha korkak olmayacağım, tamam mı? Bugün...
Tepene bak, tepene bak.
Meltem! Meltem! Meltem yardım et. Meltem bir şey fırlat. Kamera fırlat. Meltem ölüyorum. Meltem yardım et Meltem. Meltem fener fırlat, ölüyorum. Nasıl ya, ben kimlerle oyundayım? Beni bırak.
Nazar.
Beni bırak, ölüyorum Meltem.
Ama sana tepene bak dedim.
Fener fırlatsana bana ya da beni çek kamerayla, işe yarasın. Ölüyorum.
Ya hayır ya. Meltem. <laughs> Lan sen ne yapıyorsun? Kamera fırlat. Fener fırlat ya, nasıl arkadaşımsın ya? Bırak beni. Bırak lan. Canavar. Lan. Çok mu tatlıyım? Bak bak beni bırakıp kaçmış ya. Biz böyle oyun oynayamayız.
Nazar nerede?
Ne nerede ölüyor? <laughs> Arkadaşlar Meltem'in arkasından gelen sesleri çok takmayın. Yurtta yani anca pingli bir şekilde. Ben de rahatsızım. Şu an on üç mü on beş aboneme karşı.
Nazar.
Salak beni görmedi.
Öldün değil mi? <laughs> Çok korkuyorum.
<laughs> Salak beni görmedi mi yukarıda?
İmdat.
Ya kör ve topallar işte oyunda.
Arkadaşlar Nazar öldü orada.
<laughs>
Orada öldü.
Nasıl buna gitti? Hadi git ya, ne yapabilirsin ki tek başına? Of ya. Git git. Korkusundan şu an hiçbir yere gidemiyor salak.
Nazar yaşıyorsan işaret ver lan, korkuyorum.
Salak gözünün önünde yediler beni. Dur buna bir işaret çakayım ben. Hı.
Ben gidiyorum, bana ne ya. Sıfırdan başlarsan kötü. Korkuyorum.
Meltem sen tam bir salaksın. Tamam mı? Neredesin?
Arkadaşlar çok korkuyorum.
<laughs> Meltem sen tam bir salaksın. Gel buraya. Salak.
Arkadaşlar neler yaşadım bir görseniz var ya.
Salak.
<laughs>
Senin gözünün önünde beni canavar aldı. Ben tavandaydım. Bir şey fırlat diyorum sana, fırlatmıyorsun. Beni kameraya çekiyor şu an.
Ama ama görmedim ki canavarı.
Salak, ben bir anda beni ayağımdan tuttu. Tavana yiyordu beni tavanda. Sana diyorum ki bir şey fırlat.
Aşkım ben önümü bile görmüyordum ki.
Lanet olsun dostum. Gel gel bari ikinci güne geçelim.
Çok kasıyor. Al bunu al.
Ah ah. Oh. Hey, bir bacağım da. Lan Meltem el at bana.
Ne?
Bacağım sıkışmıştı.
Ya bacağını da sıkıştırmazsın ama ya.
Tamam, bunu diyen topa bakın ya. E hadi. Çok bir video yok zaten, hadi. Benim şey ya, YouTube'a video yükleme şeyim, internetim. Aynı. Mine.
Nazar ne anlatıyorum be? Hadi gel.
Aldın mı? <laughs>
Yo almadım ki.
Of ya salak. E vermiyor. Alo.
Kayda değer bir şey çıkmamışsa ya.
O zaman gel uyuyalım.
Ver lan. Ver.
Uyuyalım.
Aşkı versin video.
Ya vermiyor. Hep senin suçun.
Ben ne yapayım?
Nasıl yaptın? Gözünün önünde ölüyorum. Yardım etmedin.
Aşkım ben ölümü mü görüyorum bakayım ya?
Sen benim sesimi duymadın mı? Ha?
Bir şey değil mi? Ben sana yukarı bak dediğim an sen yukarı baktın ya.
Ben öldüm, ben bakamadan öldüm. Yani beni yakaladı. Gel uyuyalım ya.
İşte ben sana dedim, benim içime doğdu.
Gel uyuyalım, gel gel. Ah. O siktir.
Çok kasıyor. Gel bak.
Verdi mi?
E bir K izlenmiş diyor.
Nasıl bir hikaye izleniyor ya?
Baksana bir K
E çok iyi oğlum. İşimize gelir, gel uyuyalım gel.
<laughs> İzlensek bu kadar fazla alamaz.
<laughs> Şey mi cidden? <laughs> Çünkü videoda hiçbir şey yok. Ben keserim buraları ya.
Onu çektirdim. Kesme bak bulduk.
Yok canım ya. Şey yerleri keserim. Uyu artık dostum.
Ay koymuş orada. Uyudum ben.
Kim? Sen nasıl uyudun? Ha bu nasıl bir uyumak ya? Ayakta mı uyuyorsun sen?
Ben uyuduğumu zannediyordum.
Ya. Ya. Ya aşık mısın? Nesin dostum? Ha? Kalk artık, sabah oldu.
Çekil üstümden.
Sabah oldu, uyan artık. Hadi hadi ikinci güne hızlı gidelim hadi. Kamera yine bende.
Yine bir bak bulup iki K'da iki K'da burada izlensek böyle bulursak hep izlensek üç K olur ki.
Fener... Kamera. Kamera. Ne kamerası ya? Fenerler. Sende mi? Neredesin ya? <laughs> Niye bu kadar yakınsın? Kazamız mübarek olsun hadi.
Amin.
Arkadaşlar bugün çok gizli bir görevdeyiz. Ben ve iki korkak Meltem, iki korkak... Ya...
Ben korkak değilim. Şimdi size kanıtlayacağım bunu.
Ektir lan orada.
Çekil önden gideceğim. Çekil.
Oha chat.
Gelin lan buraya. Nazar ses var.
<laughs> Ses var. Hani korkak değildin?
<clears throat> Geliyorum. Ya sen kameramansın, arkadan gel.
O zaman git. Kapı niye otomatik açılıyor? Gitmesek mi?
Nazar burada bir şeyler var.
Ne var? Bir çekil ya.
Nazar gel.
Meltem ya gitmeyelim.
Korkak mısın canım? Hadi gel.
Öyleyim.
Kahve içeceğiz daha, gel.
Sus ya.
Nazar burada bir şeyler var.
Meltem gitmeyelim. Geri dön.
Geldik artık, gel. Barmenlik yapacağım sana, gel.
Ya eşek hadi yap.
Evet arkadaşlar. Evet hanımefendi, ne istersiniz? Menüde ne istersiniz?
Ice chocolate mocha ver bakalım.
Menüde diğer menüde diğer gazetecilerin gazetecilerden kalan artıklar falan car.
Menü ama. Oh! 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 Menü almadın, menü almadın.
Kaç Nazar kaç.
Meltem menü almadın.
Kaç kaç.
Kaç.
Beni almadın.
Aa.
Gel gidelim ya. Oo.
Kaç, durma, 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 durma.
Gelemiyorum. Staminam yok. Zaten beni al.
Aa, geldi, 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 geldi.
Of.
Canavar görmeden buraya kaçmamız peki. Hepsi senin yüzünden.
Sesler çok korkunç. Ya biz iki korkak bu oyunu zaten oynayamıyoruz biliyorsun.
Drone falan mı geliyor? Bu ne böyle?
Drone değil de kapılar otomatik açılıp kapanıyor. Ses neden ama?
Hepsi Amerika'nın bir oyunu.
Biri mi geliyor?
Hadi gel, kendimi kurban edeceğim.
Madem geliyor. <laughs> Salak. Oh, oh. Merhaba. Nasılsın? Geliyor. Oh.
Artık öğren, canavar içeri girebiliyor, tamam mı?
Diyorum. Merhaba. Salak bug'da kaldı. Röportaj yapmak ister misin?
Hoş. Hoş. Nazar geliyor.
Nazar geliyor, nazar. Ne yapsın? Hani sen kendini öne atıyordun?
Atayım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an kendimi kurban edeceğim. Sırf sizin için.
<laughs> Hadi. Kapının önünde ona göre öl. Beni yemezsin. <gasps> Meltem lazerli geliyor. Çabuk içeri gel. Bir şey değil mi? Lazerliye git öl.
Nazar kapıyı kapat, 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 kapat.
Git lazerliye öl. Anam.
Nazar bas konuş. Bas konuş, çok kötü bir şey. Sabahtan beri bağırıyorum, sesim gelmiyor.
Bu senin sorunun. Senin yüzünden. Lazerli burada.
Gidip sizin için öleceğim. Sırf video uğruna. Video uğruna öleceğim arkadaşlar, hadi.
Hadi. Hadi adamsın. Hadi.
Daha kapıyı açmayı beceremiyorum.
<gasps> Git aşağıya git. Meltem lazerliği çek buraya da. Kafasına var. İçeri git içeri. Ama ölmeden gel. <laughs> Tepki versene.
Korkuyorum.
<laughs>
Bakmıyor. Kafasına şey fırlat. Gel lan buraya.
Puşt.
Kırmızıya gitmem gerekiyormuş.
Ay. Ay. Öldü mü? Arkadaşlarım, arkadaşım ölüyor. Görüşürüz. <laughs> Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Hepsi arkadaşım içindi. Efendim. Ha? <gasps> Meltem? E,
Ne?
bize neden vermiyor videoyu izlememiz için?
Bilmiyorum ki. Sen bir ayar falan mı yaptın?
Hayır. Biz bak yine bin izlendik ve bize para verdi. Ne alaka?
Yaptın mı videoyu içine?
Evet. Kamerayı attım.
Allah Allah, bilmiyorum ki.
Zor kimde?
İzlemek istiyorum ama ben.
Ben de izlemek istiyorum. Seni çok güzel çekmişti.
Hele bir bu, bu bölümü geçen belki çok geçemedim. Acımıştır.
O zaman ne yapalım? Bu videoyu bugünlük bitirelim.
Nasıl yani?
Videoyu işte. Şu anlık. <laughs> Bu video.
Uyudu, bitti.
Salak dur artık. O zaman bu videoda görüşürüz. Başka videolara.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Size keko dansı yapacağım bir daha izleyenli olursa.
<laughs> Bu yüzden izleyin bizi, olur mu?
iki K karşılığında keko dansı yaparım.
<laughs> Hayvan ya. Hadi bay bay.
Ya.